Bu kolay yolu nasıl açıyoruz sizler için? E-ticaret yapmak istediğiniz andan itibaren karşınıza çok zorlu süreçler çıktığını görüyorsunuz. Bunlar şirket açmaktan tutun, muhasebeci tutmaktan tutun, ürün bulmaktan tutun, tedarikçi ağını ayarlamaktan tutun, banka ödeme sistemi, güvenlik altyapısı, kargo sistemlerine entegrasyon vesaire vesaire birçok konu başlığını sayabiliriz. Ve daha sonrasında da ben bu nasıl satış yapacağım, müşteriye nasıl ulaşacağım gibi çok kilit sorular aklınıza geliyor. İşte Magazanolsun tam bu noktada sizin için anahtar teslim bir çözüm üretiyor arkadaşlar. Bu çözüm her şey dahil e-ticaret sitesi dediğimiz bizim bir konseptimiz var ve bu konseptten faydalanaraktan ürün bulma derdi olmadan, şirket açma sorunu olmadan ve ürüne sermaye bağlamadan bir günde anahtar teslim kendi e-ticaret mağazanızdan ve markanızdan direkt satışa başlayabiliyorsunuz. Ve üzerine
Nasıl bir mağazaya sahip olacağım ve mağazamda neler yapabilirim? Sizin alan adınız, sizin markanız ve logonuz. İster hazır tasarımları kullan, ister kendi tasarımını oluştur. Responsif tasarıma sahip mobil uyumlu sayfalar, P C, tablet, telefon. Mağazanın tüm kontrolü sende. Kendi menünü, kendi kampanyanı oluşturabilirsin. İster tüm ürünleri sat, istersen sadece seçtiğin ürünleri sat.